Baba sen ne acayip adammışsın ya.
İğrenç bir insanım ben ya. Allah var ya beni kahretsin ya. Ben adam değil, ben adam olmam da zaten. Asalım mı beni burada?
Yuh sen niye coştun ki o kadar ya? Hayır benim sana bir saydırmam gerekmiyor muydu?
Niye sebep saydırıyorsun?
E sen bana hiç masal anlatmamışsın ya. Öküz gibi büyümüşüm ya. Malabadi.
Masal anlattım ben sana. Olur mu canım? Masal anlattım, hatta o çalı saçlarını bile senin okşadım ya ben.
Ne okşadın saçımı başımı? Ne ara okşadın?
Arkadaşların neredeler peki diye sordu Tara. Çünkü ortalıkta renkli ışıklardan, ağaçlardan ve çiçeklerden başka bir şey yoktu. Az sonra renkli ışıklar Tara ve Alen'e doğru geldi.
Kim baba o kim? İsmini anlamadım ki onun neymiş?
Onun isimleri acık tuhaf da. Dur dinle.
Ha.
Işıklar yaklaştıkça belirli şekillere dönüşüyorlar.
Ne ışığıymış o ya?
Dur bir dinlemezse anlamazsın ki oğlum, dur. Onlar şekillendikçe hava yeniden aydınlanıyordu.
Nasıl ışık mı şekilleniyor?
Aydınlanıyor işte. Alem ve Tara.
Alen'le Tara mı?
Alem, Tara hakikaten kim bunlar ya?
Öf.
Kim dinler bunlar ya?
Ah baba ya sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Neyin peşindesin kafamda kıvır kıvır?
İşte uyu diye okumaya çalışıyorum masal ya.
Uyu mu diye?
He.
Masal okuyor uyuyun diye mi? Baba biraz geç kalmadın mı acaba?
He.
25 yaşına geldim.
Seni uyku tutmayacaksa acaba ben sana arabanın anahtarlarını versem de taksiye mi çıksan sen yavrum?
Ha, kendini belli etti niyet. Ya bırak, 3 sene önce anlatmışım bir masal. Ben onu dinlemedim zaten. Yarısını dinledim, yarısını da başka bir şey düşünüyordum zaten. Aklımda başka şeyler vardı. Bir de saçımı niye okşadın ki o anlatırken? Sürekli elin bit mi ayıklıyordun? Ne yapıyordun kafamda?
Hayır, şefkat sevgi şeysi göster. Böyle sevgi şey.
E baba sevmek için kafamı niye böyle şey yapıyorsun ki? Karıştırıyorum öyle, dürtüyorsun kafamı.
Ne yapaydım?
Ateşleydin bir 50 lira. 20'ye de bağlarız.
Sen bu kadar lafı gezdirdin, dolandırdın, saçtı, masaldı filan. 20 lira için miydi bunlar?
10 olur.
Çekil çekil, işim gücüm var, çekil.
Baba cebinde bozukluklar şıngır diyor, onları alayım. Yürü git.